Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir video çekmek istedim. Ve bugün sizlerle birlikte PUBG oynayacağız. Arkadaşlar şu an kulaklıktayım. İnşallah ses geliyordur. PUBG. PUBG, PUBG, PUBG. Bu video bir tane klasik eğlenceli bir tane var. Kalorifer. Hayır. Kalorifere ihtiyacım yok. Adlar neden gözükmüyor arkadaşlar? Gene aynı şey oldu. Farma geldiğim an atlayacağım. Farma atlayacağım çünkü şu an farm en atlamalık yer. <coughs> Arkadaşlar çıkartayım mı kulaklığı? Ama bekleyin. Farma az kaldı. Lan farm neresi? Galiba şurası. Arkadaşlar kulaklıkla iyidir inşallah. Bana mermi lazım. Aşağıya inmemişsin ki daha. <laughs> Evet, bak burası farm. Burası farm. Burası farm. Burası farm işte burası farm. Ya benle mi geldin ya? Ben bu arada kulaklığı çıkartacağım. Allah, yanlışlıkla sarf malzemesi istedim. Zaten çoğunlukla bot oluyor arkadaşlar. Maçlarda. <laughs> Mükemmel ses. Aha, burada silah var. Akrep miymiş gerçekten? Lan. Lan. Akrebi alacağım. Çünkü yanıma bir trek geldi şu an. Arkadaşlar. Arkadaşlar birbirini çok sever. Çok sever. Allah'ını seviyorsan şunu at. Allah'ını seviyorsan. <laughs> İki mermisi var. Zorda kaldığım için akrebi aldım ha, yoksa geberirdim. Değiştireceğim zaten önünde solunda bunu. Flash bombasını alalım. Belki bir işimize yarar. Lazer nişangahı buna mı geldi? Neye geldi? Neyse takarız bir tanesini. Ah belanı versin. Benimkinden topluyor ya. Hiçbir şey yok onda, merak etme. Şu eve de girelim. Hiçbir şey yok burada. Kulaklığı da biraz da çıkartalım. Ah. Sarf malzeme. Vermem ki. Ho ho ho. Benle gelmeseydin Allah Allah. Beni niye takip ettin? Çıksaydın takipten.
Lan gelme. O orada bir şey yok ki keriz. Burada da polis yeleği var. <coughs> Ya sarf malzeme. Bana ne, ölürsen öl, vermem hayatta. Ya burada ol. Burada. Burada da hiçbir şey yok. Mükemmel gidiyoruz arkadaşlar. Oğlum orada 3. Aa! Kalorifer öldün mü? Motor sesi. <laughs> Bak belanızı versin ya. Kim bana ateş etti? Deşerim ona ha. Oraya kadar ateş ediyor mu? Ama ateş etmeyeyim ben. 2 metre uzağımda var. <laughs> 2 metre diyorum. 2 kilometre. Ama kilolu bir metre. Şuraya bak bak. Ben buraya gideceğim. Burada kesin bir şeyler vardır ama insan da vardır. Selam arkadaşlar. İnşallah beni görmüyorsunuzdur. Arkadaşlar. Aa! Bir anlık bağırdım, özür dilerim. Anlık olabiliyor böyle şeyler de o. Nereden geliyor? Şu evden birisi bana ateş ediyor galiba. Şu evlerden. Kimse çıksın ortaya. Aha gördüm seni. Çocuk adam. Arkadaşlar bunlar bot, bunlar gerçek oyuncu değil. Bilmiyorduk ya diyor. <laughs> 99. Güzel. Şu silahı da değiştirsek başka silah varsa. Yokmuş. Buluruz oğlum burada. Aha orada sargı bezi vardı lan. La onu değil, hayır. Sargı bezi 5 tane güzel. Buzdan ejderhanın ışını kırmızı ejderhanı açıldı. Allah belanı versin. Motor sesi. Allah belanı versin ya. Ateş ettim yanlışlıkla. Pala. Pala çok işime yarayacak. <laughs> Oğlum ben aşağı inmesem mi lan? Ayak sesi. Lan. Lan. Yanlışlıkla ateş ettim. Şu an dibimde birisi var. Lan. Gel lan buraya. Canım az. Ama öldürebilirim. İnanıyorum kendime. Geber pislik.
Arkadaşlar şu sırada da kulaklığı çıkartayım. Devam edelim böyle. Arkadaşlar şimdi kulaklığı çıkarttım. Sesim güzel geliyor inşallah. Başka ev. Şuraya girmedik. Allah belanı versin. Ah. Çok ateş. Çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Lan! O neydi dostum? Messi dostum. Hayır, Ronaldo dostum. Tövbe estağfurullah. Bana başka biri daha ateş mi ediyor? Orada biri daha var. Düşmanlarımı çatır çatır yiyorum. Çünkü hepsi bot. Bana gerçek oyuncu çıksın arkadaşlar. Sonucunu merak ediyorum. Çömelelim bizi görmesinler. Aferin aferin hadi. Arkadaşlar önceki maç var ya, tek başıma birinci oldu. Var ya. Emir abi TCB şu takımı, bu takımı soyunu kazdı. Soyunu falan kazıdı, öyle bir şeyler bir şeyler. Hakeme 90 verdi. Bu yok. Yok. Bak bunu değiştir baba. AKM nerede? Ver AKM'yi ver. AKM daha iyi. Galiba. AKM'yi kullanmayacağım arkadaşlar. Oo güzel. Kaç x lan bu acaba? Şu an takımdan kimse ölmedi, güzel. Şu best kilot birazcık ölebilir gibime geliyor. Şu an dairenin içindeyiz. Zaten dışında olma ihtimalimiz de yok. Arkadaşlar Allah! Kim attı lan onu? Bilir. Arkadaşlar ben böyle vuramıyorum hiç ya. Elim çünkü buraya fazla mı geliyor anlamıyorum. Bu şekilde kontrol edemiyorum. Araba sesi. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben bir şey yap. Aa 140 mermi olmuş bu. 2 dakika bekleyin. Şuraya geçeyim, videoyu durduracağım 2 dakika. <coughs> Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne oldu derseniz burnumu sildim arkadaşlar. Mükemmel vakum sesimden özür dilerim. Orada biri var. Seni görüyorum Jonathan.
Gel lan buraya. Lan bir yerinde dur, yerinde. Oğlum yerinde dur. Çocuğum sen hiperaktif misin acaba? Gel. Arkadaşlar denk getiremiyorum. Bu çocuk hiperaktif ya. Bak şuraya getireyim. Lan. O kadar mermimi harcattın ya. Gel oğlum buraya. Senin leşini yiyeceğim lan. Senin leşini ortalıkta bırakacağım. Yemeyeceğim de leşini, o kadar vahşi değilim. Ben Granny değilim. <laughs> Leşini bırakacağım. Ona dua et bari. Bari ona dua et Jonathan. Gel lan. Bütün mermiyi harcadım arkadaşlar. 180, 86 şu an lootumuzu yaptık. Yeterli bize şu anlık. Şu anlık. Orada oraya şey düşmüş. Neydi lan? Kutu düşmüş, oraya gidecekler şimdi. Buraya loot düşmüş. Loot'u alsınlar. Benim umurumda değil zaten, benim lootum yerinde. Şu arabası vardı galiba. Arabası orada araba var. Bilebilir miyim? Aa, orada araba gördüm. Gel koşalım. Best çikilot. Ay, best çikilot. Aa, orada motosiklet var. Alalım. Alayım daha doğrusu. İki kişilik motosiklet. Gel gel. Neredesin? Şu tarafta. Gel gel. Gel best çikilot. Gel. Bir bakalım. Frene basmam lazımdı, yanlış yap. Aa, 3 kişilik miydi bu? Lan arka. <laughs> Şimdi nereye gideceğiz? Arkadaşlar. Arkadaşlar videoda iğreniyor musunuz? Videoda burnumu çekmek ayıp oluyor galiba. Vay vay. Poçinki mi lan bura? Yok. Ne poçinkisi oğlum, küçükmüş lan bura. Poçinki de vallahi benim leşimi yerler. Şu an farma gideceğiz. Farmda küçülüyor arkadaşlar. Ta farma kadar geliyor şu an en çok canlı olan kalorifermiş. Best kilot. Ses sargı bezi falan yok mu? Sarsan şimdi gebereceğim. Başımıza iş asacağım. Kalorifer. Aferin aferin. Kalorifer orada. Arkadaşlar ben ne yapacağım? Teşekkürler, rica ederim. Birisi var mı burada? Birisi bizi görsün. Allah belamı versin.
Allah belamı versin. Gel gel. Çiu. Ay yanlışlıkla yaptım. Malzemeler bende. Aha. Birisi bize ateş mi ediyor? Allah, birisi bize ateş ediyor. Ananı avradını. Yanlışlıkla vurdum. Arkadaşlar. Yanlışlıkla ateş ettim ya. Dur. Şunu kullanayım. Şimdi biz çatışacağız ya. Hızlıca şuradan ateş ediyorlar. Gördüm Best Kilot. Oradalar. Hayırdır oğlum? Kaç eksi bu dürbün? Merak ediyorum. Bana biri ateş etti galiba. Lan. Ya nereden vuruyorsunuz? Bu Allah belanızı versin ya. Ben oraya gideceğim. Bekle, ben oraya geleceğim. Geleceğim oğlum, geleceğim geleceğim. Hayırdır lan? Siz kimsiniz oğlum bize ateş açıyorsunuz lan? Burnumu çekeceğim. Fırın! Araçtan çık. Geber pislik. Ailen utansın. Allah belamı versin. Nereden ateş ediyorsun lan? Geber. Sen öldürürsün onu zaten. O ölecek. Ben de şunları alayım. Tabii. Vardır. Yüzlüğü al. Aldım mı yüzlüğü? Oh. La. Şu motosikletimi alayım, hayırdır? Bu arada hayırdır? Hayırdır? Bakın çıkarıyor. 14 dakika olmuş ya. Bu maçta arkadaşlar maç bitince durdururum. Yani maç bitince video da biter yani. O trek nerede o trek? Öldürdün mü onu? Hadi onun leşini yiyelim. <laughs> İnmeyeceğim, ben buna güvenmiyorum. Motosikleti falan çalar mı? İhtiyacım da yok şeye. Her şey tamam. Düt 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 düt. Alanın içindeyiz. Zaten farma doğru geliyor. Tamam, sen savunma mı yapacaksın? Bak arabayı çalarsan fena olur ha. Bak arabadan ineceğim, çalarsan fena olur. Ya haberin olsun. Full yanında duracağım. Lan! Arabayı mı sürecektin? Hi. Nereye gidelim Best Kilot? Best Kilot sen benim arkadaşımsın artık.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Cuni. Bekleyin. Devamdayız. Çağrı kuleleri 20 saniye sonra kapanacak arkadaşlar. 5 kilot. Eğer bu videoyu izliyorsan bana işte oyunda oldu. 5 kilot benim diye diyebilirsin. Diyebilirsin. <coughs> Ne yapacağız biz ya? Sıkıldım ben burada. Shelter'a gidelim mi? Hedefimiz shelter. Umut Baba'nın yanına gidelim. Umut Baba 3111. Var ya kalorifer iyi oluyor ha. Umut Baba 1300 yok 300 bin yok ne 300 bin <laughs> 3111. Ah. Ne düşmüş lan? Arkadaşlar shelter'a geldik de. Çarpayım mı lan buna? Oo aşağıdaymış ama bu. Alçak gönüllü. Gel burada milleti öldürürüz. Daha sorun yok. Aha. Çatışma. Çok severim. Neredeydi? Geber pislik. Arkadaşını kurtarmana izin vermeyeceğim. Arkadaşlar, burnumu çekmek benim ikinci vazifemdir. Yok, üçüncü vazifem. Kim ateş ediyor? Lan sen mi ediyordun? Sen mi öldürdün? Bana laf ediyorsun ya. Git kendin bul lan kendi motosiklet. Aa! Nereye gideceğiz? Shelter. Shelter. Alan daralsın da şöyle aksiyon içine girelim arkadaşlar. Şu gazların içinde kalalım, tamam mı? Ben motosiklet umurumda değil, hayır. Malzemeler ben. Malzemeler ben alırız. Ne yapıyorsun? Lan neden bomba attın? Lan. Lan ne yapıyorsun? Lan aptal mısın? Arkadaşlar benim burnumu silmem lazım ama. Oğlum neden bomba patlatıyor? Lan arabayı mı yakacağım? Allah belanı versin. Atarım lan seni arabadan. Aa bak orada araba var. Araba değilmiş. Yallah. Oh iyi oldu. Ben yolda giderken yere düşersen arabaya binmek için böyle olur. Yardım etmeyeceğim lan sana. Yardım etmeyeceğim, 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 etmeyeceğim. Pislik etmeyeceğim. Sen bir hainsin. Taşı.
Kurtar. Pislik. Hain. Arkadaşlar 20 dakika oluyor da burada. <laughs> Bu araba benim. Yallah kendi oğlum. Lan neden biliyorum? Motosiklet var. Hadi git. Git. Allah. Dairenin ortasına. Nereye gideceğiz? Şu bir çekilse. Oğlum farmda olmuyor muydu? Neyse Milta'ya gidiyoruz. Şurayı takip edemeyeceğim. Dağdan düştük. Düştük ki. Oo, burası güzel gelmiş. Allah. He, bizim kalorifer sürüyormuş bunu. <laughs> Hadi burada drift atalım. Bütün takım neredeyse burada. Bir tek Best Çikilot yok. Bir şey diyeceğim. Best Çikilot neredeydi? Çok uzağa gitmiş o. Arkadaşlar. Full burnumu çekiyorum. Burnumu da silemiyorum. Çünkü peçete yok yanımda. Videodayım. Videoyu da soruyorum gireceğim. Su, cula, a, cula, a. Du, du. Babi, u, i, u. Nereye gittiniz la? Abi, u. <laughs> Allah belamı versin. Araçtan çık. Hangi petek bana ateş ediyor? Ballı petek. Benim kilime mi geldi o? Yok gelmemiş. Yeter artık ya. Çantamda var mı? Yok ki. Neredesin? Çık ortaya. Şu ağacın. Bizimkiler nerede ya? Öf. Sağlık çantası. Yarı. Allah. Allah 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 Allah. Yanlışlıkla sınırdan çıkardım. Çıkardım baba. Burun çekme ki. Kaloriferi takip edeceğim ki. Kalorifer. Aha buraya gideceğim. Buraya gideceğim. <coughs> Gidelim. Get on the balls.
Görme beni araba. Araba. Burası mıydı harbiden? Ya ben buraya nasıl gireceğim? Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Şuradan şuradan devam. Dur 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 dur. Buradan girebilirim. Don't you cry. So, so, sus. Oğlum burası çok iyiymiş lan. Oğlum çok sevdim lan burayı. Bayağı güzel lan şurası. Üf. Köy gibi köy ya, eğer köyse yani. Allah belanı versin. Ben burada öleceğim arkadaşlar. Winner winner chicken dinner yapmadan buradan gitmem. Şuraya girelim. Pusama vakti. Çiu. Kim ateş etti bana şimdi? Buradan ateş edemiyor muyum? Kim lan o? Çıksın ortaya. Orada ateş ediyor. Allah belanı versin, gördüm onları. Kalorifer. <laughs> Sen beni ne sandın acaba, merak ediyorum. Geber lan pislik. Geber. Gebersin. Ay. Ay. Arkadaşlar. Ben öleceğim galiba. Fulle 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 fulle. Gelin şimdi. Şimdi gelin. Hayırdır? Oyun donuyor. Allah belanı versin. Oyun donuyor. Gerçek oyuncu. Bayağı hasar verdi ha.
Kalorifer var ya. Şu maçtaki herkesi kalorifer öldürmüş olabilir. <laughs> Kalorifer, eğer şu an bu beni izliyorsan mükemmel oynuyorsun. Şu an takımımız çok iyi. Kimse ölmedi. İddiaya giriyorum. Winner winner chicken dinner olacak. Kazanacağız yani. Oğlum o motosiklet benimdi ya. Ya o motosiklet benimdi ya. Benimdi. Mustafa ya. Kıskanç ya. Oh be. <laughs> Keriz. Kim ateş ediyor? Dur dur dur. Aracımla gideceğim oraya. Culu. Allah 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 Allah. Kim ateş ediyor oğlum? Hayırdır la, sizi sümüğümle öldürürüm. Fren. Bas gaza işte sana, tas kafa işte sana. Var mısın? Yok musun? Ben labı. Yarışa. Yoksan yersin bu mermiyi tam da anında kafana. Oha! Ya aa. Arkadaşlar. Winner winner chicken dinner arkadaşlar. Kazandık işte. Etrafıma toplanın beyler. Hadi. Havaya. Ateş. Allah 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 Allah. Kazandık. Victory time. Arkadaşlar 11 kill yaptım. Kimse karşıma çıkmadı. Millet karşıma çıkınca 20 kill yaptım. Güzel oynamadım valla. Güzel oynamadım, yorumlara bekliyorum.
Arkadaşlar, burada video bitsin. Bayağı da uzun oldu videoyu. 28 dakika oldu. Arkadaşlar. Aa, favori benim. Bak. MVP. Yok, favori ben miyim bilmiyorum. Ama MVP yazıyor, anlamadım ama. Son olarak videoya like atıp abone olup yorumda yapıp bildirim zilini de açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Şükrü girmiş mi oyuna? Umut Baba. Amuz. Umut Baba. Neyse. Arkadaşlar, son olarak videoya görüşürüz. Ay. Dediğimi yapmayı unutmayın. Bay bay. Şöyle kapatalım.